İHH 2015 Kurban Organizasyonu kapsamında İHH gönüllüsü olarak 5 kişilik bir ekiple Kenya'ya hareket ettik. Kenya'da 5 bölgede kurban kesim ve dağıtımı faaliyeti yürütüldü. Biz Nairobi'de ve Garissa'da kurban kesim ve dağıtımına katıldık. Nairobi'de Njuri bölgesinde kurban kesim yapıldı ve Dandora Gecekondu bölgesinde dağıtımlarımızı yaptık. Aynı zamanda Nairobi'de bir yetimhane ziyaretimiz oldu. 230 yetim kardeşimiz orada yetimhanede zor şartlar altında hayatlarını sürdürüyorlardı. O çocuklara balon, top, çikolata, bisküvi, şeker ikramında bulunduk. Onlarla oyun oynayarak birkaç saat vakit geçirdik. Çocukların bizimle oyun oynamaları, birlikte vakit geçirmelerinden duydukları mutluluk bizi çok duygulandırdı. Garissa'daki kurban kesim ve dağıtım çalışmalarına da katıldık. Garissa çok zor durumda ve gerçekten Nairobi'ye göre kıyaslanmayacak kadar zor şartlarda yaşayan insanların olduğu bir bölge. İnsanların gözlerindeki dağıtım esnasında gördüğümüz bir umut ışığı, bizden beklentilerinin olması, bir umut olarak bizleri görmeleri de bizi gerçekten duygulandırdı ve derinden etkiledi diyebiliriz. Garissa'da kurban kesimi ve dağıtımının ardından Garissa'da yine bir yetimhanemizi ziyaret ettik. 88 kardeşimiz orada kalıyordu. Bunlar savaştan sebep değil, daha çok açlık, yoksulluk, sefaletten sebep yetim kalmış çocuklar. Kenya'da diğer mazlum coğrafyalar gibi birçok ihtiyaç sahibi insanın yaşadığı bir ülke. Yani ihtiyaç sahibi insanların misyonerler tarafından bütün mazlum coğrafyalarda kullanıldığına şahit olduğumuz gibi Kenya'da da bununla karşılaştık. 100 yıl önce Afrika'da %6 olan Hristiyan nüfusunun bugün %60'lara çıkmasının en büyük sebebinin misyonerlik çalışmalarının olduğunu gördük. Orada görüştüğümüz birçok Kenyalı Müslüman ya da sivil toplum kuruluşundan da aynı tepkileri aldık. Türkiye'yi bir umut ışığı olarak görüyorlar. Çünkü Türkiye'den bir karşılık beklenmeden yardım yapıldığının farkındalar. İnsanlar bize orada özellikle bir milletvekili, eski Kalkınma Bakanı bize yanı başınızda Suriye var. Suriye'ye çok fazla yardım yapıyorsunuz ve birçok Suriyeli, milyonlarca Suriyeli ülkenize aldınız. Biz bu durumdan çok korktuk. Türkler artık bize yardım etmeyecek diye düşünürken siz yardım etmeye devam ediyorsunuz. Allah razı olsun, çok büyük bir ülkesiniz, çok büyük bir medeniyete, çok büyük bir kültüre sahipsiniz dedi bize.